Gaziantep Büyükşehir Belediyesi MUHTELİF TEMİZLİK MALZEMESİ ALIM İŞİ ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemizde sekiz istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. bir. Ulusal Geri Dönüşüm Temizlik İnşaat Nakliyat Petrol Personel Hizmetleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. iki. Furkan İskender. üç. Akballar Medikal İnşaat Sosyal Hizmetler Gıda Madencilik Ticaret Sanayi Limited Şirketi. dört. Hayal Temizlik Gıda Tekstil Ambalaj İthalat İhraç Sanayi Ticaret Limited Şirketi. beş. Çetin Gıda Pazarlama Sanayi Ticaret Limited Şirketi. altı. M K M Grupları Sağlık Medikal Sanayi Ticaret Limited Şirketi. yedi. Kabin Bilgisayar Sanayi Ticaret Limited Şirketi. sekiz. İbrahim Halil Cıvış. Şimdi sırasıyla teklifler açıyoruz. İlk sırada Ulusal Geri Dönüşüm Temizliğin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. İhalemiz iki kısımdan oluştuğu için her bir kısma verilen teklifi ayrı ayrı okuyacağım. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi üç yüz on beş bin beş yüz T L, ikinci kısım için teklifi beş yüz seksen yedi bin iki yüz elli T L olmak üzere toplam teklifi dokuz yüz iki bin yedi yüz elli T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi ikinci isteklinin teklifini açacağız. Furkan İskender teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Bir daha tıklarsan şey açmanı. Allah Allah. Ne oldu? Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi iki yüz seksen üç bin dört yüz elli T L, ikinci kısım için teklifi beş yüz otuz sekiz bin yedi yüz doksan T L olmak üzere toplam teklifi sekiz yüz yirmi iki bin iki yüz kırk T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutar yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminat ilişkin bilgiler var. İmza beyannamesi bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi üçüncü istekli olan e, Akballar Medikal'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum.
Birinci kısım için teklifi üç yüz otuz dört bin beş yüz T L, ikinci kısım için teklifi beş yüz altmış bin beş yüz elli T L olmak üzere toplam teklifi sekiz yüz doksan beş bin elli T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ürün katalog ve resimleri mevcuttur şeklinde beyan var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi dördüncü istekli olan Hayal Temizliği'nin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi üç yüz on iki bin yedi yüz T L, ikinci kısım için teklifi altı yüz on beş bin dokuz yüz T L olmak üzere toplam teklifi dokuz yüz yirmi sekiz bin altı yüz T L. Teklifini uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. E, tüm bilgiler ve mevcut, tüm bilgi ve belgeler mevcut şeklinde diğer belge ve e, kataloglara ilişkin mevcut şeklinde bir beyan var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi beşinci istekli olan Çetin Gıda'nın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi üç yüz elli dokuz bin dört yüz kırk sekiz T L, ikinci kısım için teklifi altı yüz yetmiş iki bin iki yüz yirmi dört T L olmak üzere toplam teklifi bir milyon otuz bir bin altı yüz yetmiş iki T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutar yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ee, katalog bilgileri beyanı var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi altıncı istekli M K M gruplarının teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi dört yüz on altı bin T L. İkinci kısım için teklifi beş yüz kırk dokuz bin beş yüz T L olmak üzere toplam teklifi dokuz yüz altmış beş bin beş yüz T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz.
Teklif verme yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ee, marka belirtilmiş. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi yedinci istekli kabin bilgisayarın teklifini açacağız. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi beş yüz altmış altı bin T L, ikinci kısım için teklifi sekiz yüz elli altı bin altı yüz elli T L olmak üzere toplam teklifi bir milyon dört yüz yirmi iki bin altı yüz elli T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı kontrol ediyoruz. Tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi sekizinci son isteklerin teklifini açacağız. Halil İbrahim Cıvış. Teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci, pardon, sadece ikinci kısma vermiştir. Teklif tutarı yedi yüz yirmi beş bin beş yüz T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var. Tutar da yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemize teklif veren tüm isteklerin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterlilik bilgisindeki tabloları var yok yeriyle kontrol etmiş bulunuyoruz. Şimdi işin yaklaşık maliyetini okuyup oturumu sonlandıracağım. Birinci kısım için üç yüz kırk dört bin dokuz yüz seksen üç lira otuz üç kuruş. İkinci kısım için beş yüz doksan iki bin sekiz yüz yirmi lira seksen dört kuruş. Teşekkürler.